Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Bu sefer yine dop dolu bir bölümle karşınızdayız. Hatice'yi değil, neticeyi göreceksiniz şimdi.
Evet, bir zahmet. Çünkü sen yokken arkanı çok kolladım ama merak ediyor insanlar. Neredeydin?
Evet, ilk defa e, yazdan beri ilk defa bu kadar videolarımıza ara verdik. Tabii ki bir hayır sebebiyle e, çok güzel bir proje geliyor. Önümüzdeki hafta deli bir proje geliyor. Ona çok çalışıyorduk. Gece gündüz demedik. Hasta oldum. Hatta Instagram'dan sağ olun çok fazla geçmiş olsun mesajınızda bayağı serum yiyecek kadar düşmüştüm. Çok yoruldum. Ama bir şey diyeyim mi? Bu kanalın şu ana kadarki en iyi videosu geliyor. En kalite video, en deli videosu geliyor.
Ciddi olamazsın.
Ona çalışıyorduk.
Bu uzun zamandır yapmak istediğin şey miydi?
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Instagram'dan takip et, detayları gör.
Ee, Allah Allah, ben de mi Instagram'a takip ediyorum? <laughs> Allah'ım.
Geçen videoda bunları sormuştunuz, o siyah paneller nedir diye. Bunlar ses izolasyon malzemesi. Böyle kauçuk gibi bir malzeme ama kauçuk da değil. Bunları ısıtıyorsunuz, metalin üzerine koyuyorsunuz. Metalin üzerindeki vibrasyonu alıyor. Haliyle dışarıdan, yoldan gelen sesleri azaltıyor. Neticesi bu işte. Arabanın çoğu yerine koyduk. Başladık ikinci kat. Esas renk şimdi belli olacak.
Düşlerim gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlerim gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Var bir gariplik diyorsun, koyamadın adını. Bir eksik Ekmek kaçıran ağzının tadını, sabahına kahveyi, akşama yemeğini, makyajı, elbisesi. Çabalaya dursun işi zor ama şaibeli. Ne oldu pek bir keyfin yok. Yakıştı ama sana mor renk çok. Var bir gariplik diyorsun, koyamadığın adını.
Ya hiç böyle düşünmemiştim bu mor rengi. Yani, yani mor deyince direkt böyle irite olmuştum ama gerçekten var bir gariplik yani.
Renk çok güzel oldu. O e, lollipop'u ayırmıştık ya kenara.
Evet evet. Şey montajda sıkıntı oluyor. Ne, ne sakladın arkana be iki dakikada? Ne o?
<laughs> Sen orada konuşurken hazır mısın?
Evet. <gasps> İnanmıyorum. Gözlük sapı falan diyormuş. <laughs>
Al yorumla bakalım.
Şaka mı?
Moru beğenecek misin?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu şey ya, ben normalde hiç böyle bir mor renk görmedim. Yemin ederim görmedim.
Bunun adına Venüs kırk altı koyduk. Venüs Violet. Kısmetse bu boya globalde Glasurit'in boya, e, boya skalasına girecek. Onun için başvuruda bulundum. Yani Venüs kırk altı moru dediğiniz zaman Glasurit'ten bu boyayı temin edebileceksiniz. Bunu yapma amacım gerçekten yapma isterse hakikaten çok kişi beğendi. Ee, benim de hiç şey huylarım yoktur. Bende kalsın falan gibi huylarım yoktur. O yüzden isteyen bu renge Venüs kırk altı diyerek ulaşabilecek formülasyonunu da e, oraya verdim. Yani alabilir miyim orada?
Bir söyleyeyim mi arkadaşlar, bu rengi her yerinizi boyayabilirsiniz.
Başına bir şey gelmeden. Evet.
Gerçekten mükemmel bir renk ya.
Gerçekten çok iyi oldu. Şey üzerinde Instagram'da şey, e, Tomofilya Instagram'ımda şey yapmıştım. Anket yapmıştım. Daha koyu olsun denmişti. Son dakika ondan vazgeçtim. Çünkü iki kat attığımızda tam kafamdaki rengi yakaladık. Ayrıca koyu yerlere girdiği zaman o açık renk zaten koyulaşıyordu. Yani böyle bir sonuç aldık işte.
Sana da kızmışlar, izledin mi bunu?
Yok. Niye?
Bilmem. Takipçilerine. Hatta ekran görüntüsü aldım o söyledikleri lafta. Ustanın canını çok sıkmaya başlamışsın dediler.
<laughs>
Adamın halinden belli, fazla diyor, çok diyor uğraşıyorsun. Sonuçta o da bir işçi diyor.
Konuş usta konuş.
Ben olan bana oluyor bak.
Söyle bunları.
Senin için yemeğimden fedakarlık ediyorum.
Usta gibi usta, adam gibi adam buna denir.
Hı.
Sen bunu dedin ya, linç yiyeceğim ben şimdi.
Ne? Linç mi?
Adamı yemeğinden ettin diyecekler.
Vallahi derler. Hatta ben sana inanmıyorsan göstereyim.
Oh.
Bayılıyorum sarmaya.
Bu yaş astarı boyadan önce uygulanan astalla boyanın altındaki bir katman. Hem bunun bir özelliği boyanın daha güzel yapışmasını ve ekstra hatalar varsa, toz olursa onları alıyorsun. Bir de ekstra boya tüketiminde bayağı boya giderini azaltıyor. Hiçbir zaman bir katta hiçbir boyayı bitiremezsin. Normalde iki buçuk kattır. Bas katta iki katta kapatabilirsin ama
Biz bugün iki buçuk kat mı atacağız beyaz?
hayır, iki kat.
İki kat.
Çünkü bu bas kat, metal değil. Bu elimdeki mumlu bezdir. Üstte ince bir toz, mumlu.
Ne bez? Mumlu.
Mumlu. Bu ince bir tozlar varsa buna yapışır.
E mum buraya yapışmıyor mu?
Yok. Onun özelliği bu zaten.
Bezin kendi mi mumlu?
Tabii.
Yoksa mum sıvısı mı döküyorsun üstüne?
Biz bir şey dökmüyoruz. Kendisi özelliği, üretimi böyle. Çok nemli bir eline yapışma gelir ama yapışmaz.
Evet, hafif. Hafif.
Ama yüz...
Mumu tutmuşum gibi hissediyorum hakikaten böyle.
Aynen. Aynen. İnce bir yapışkan gibi hissedersin.
Usta o kadar tatlı ki insanın sarası geliyor. Ya dua etsin ben orada değildim. Gerçekten. Bir de usta boya anlatırken seni dövüyor gibi. <laughs> Çok sinirli anlatıyor.
Evet, niye öyle yükseldi ben de anlamadım.
<laughs> Evet. Çok şey. Ama içine girmiş olayın yani, hakim o yüzden.
Usta artık arabayı o kadar benimsemiş ki yani kendi araba olmuş. Yani anladın mı?
Evet.
O kadar işin içerisine girmiş. Benim onun gibi ustalığım olsa ben onun gibi boyayamazdım, öyle söyleyeyim. Ee, çok benimsemiş hakikaten.
Mükemmel yapmış ya.
Şu an boya aşaması başlıyor. Ben yeterince korumam olmadığı için başını çekip dışarı çıkacağım.
Of yine bir akşamüstü geldin aklıma, güneşin batışıyla ne alaka?
Şu anda gördüğünüz gibi boyayı filtreler aşağı çekiyor.
Ah, salmışsın gururun sokaklara. Of yine bir akşamüstü geldin aklıma, güneşin batışıyla ne alaka? Sanırım içimde birikmişler var. Baksana salmışsın gururun sokaklara. Sen hatalarını hep örtbas eden, sen kendine bile güvenemeyen, sen herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı, sen sana sallayan herkes haklı, ama en ağırı bende saklı. Bekle hepsini göreceğim çok.
Şimdi bize bu boyanın özetini anlatsana. Kaç katman, ne yapıldı, nasıl ilerledi?
Bu sefer boya fırında yapıldığı için kamerayı çok fazla içeride tutamadım. Fırın gelişmiş bir fırın. Ee, fırın otuz derecenin üzerinde çalışıyor zaten. İçerisi bayağı sıcak. Alttan da filtreler boya tozunu çekiyor. Ama kameraya yapıştığı için ben çok içeride duramadım. Ne yaptık? Bir kat e, bizden benden önce usta zaten yaş astarı attı.
Hı hı.
Yaş astarda bizim atacağımız boyaya çok benziyor rengi. Mesela siyahsa siyah, beyazsa beyaz tonlarında bir yaş astar atıyor. İlk kat boyayı atıyor. O boya on beş yirmi dakika boyunca kuruyor.
Yaş astar kuruyor, sonra boya atıyor, boya, boya kuruyor. Bir kat daha boya atıyor.
Evet, ikinci katı attık. İki kere aynı şeyi göstermedim. Hani birincisinde ne yapılıyorsa ikincisi de ikinci kat olarak atılıyor. Şu an elli beş derece fırında pişmeye devam ediyor A E seksen altı. Ve geçiyoruz vernik aşamasına. Şimdi neyi siliyorsun?
İnce tozları alıyorum sadece.
O boya da kuruyor. on beş yirmi dakika sonra da verniği atıyor. Verniği attıktan sonra bir yarım saat kadar da o kuruyor. Ve boya bitiyor. Boyama işlemi bitiyor.
Hmm.
Usta, halk şunu merak ediyor. Verniği attıktan sonra siyah nasıl atacaksın?
<laughs> O zaman izlesinler, görsünler.
O zaman izlesinler, görsünler. Hadi bakalım. İki saniye çekip kaçacağım.
Delicensen, hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes farklı sen, sana sallayan herkes haklı.
Şimdi boyama işlemi bittikten sonra her şey bitince daha o safhaya gelmedik. Bunun bir pastası yapılacak. Şu an yüzün, yüzeyine, yüzeyine baktığın zaman biraz portakal kabuğu gibidir böyle. Hafif pürüzlüdür. Çünkü daha boya yeni düştü üzerine. Pastayı vurduğun zaman jilet gibi olacak o.
Nasıl oluyor o pürüzler? Nasıl gidiyor?
İşte pastayla gidecek.
İşte törpü gibi bir şey mi?
Makine vuracak ona böyle.
Ha.
Var ya zzzz.
E törpüden sonra bozulmuyor mu o boya?
Törpü değil. Bu şey pasta makinesi. O böyle nasıl diyeyim sana çok çok az aşındırma özelliği olan bir sünger.
Hmm.
Anladın mı? Sadece yüzündeki, yüzeydeki pürüzü alacak.
Anladım.
Ondan sonra ayna gibi olacak. Boya böyle bitiyor.
Delicen sen, hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi.
Geçen bölümde herkes çok sordu. Neden arabayı fırına sokup boyamadınız diye. Hakikaten ne, neden dışarıda yaptınız?
Evet. Okudum arkadaşlar. Neden arabanın içini, morunu fırında boyamadınız diye. İki sebebi var. Aslında ikisi de bire geliyor. Biz teknolojiden faydalandık bu arada.
Şimdi bizim bulunduğumuz ortam, orada sanayi ısıtıcıları var. Yani zaten içerisi otuz küsür derecenin üzerinde. Yani ilkbahar iklimi gibi içerisi.
Hı hı.
Seyircilerimizin dikkat etmediği tek bir şey var. Arkamda sanayi ısıtıcısı vardı. O ısıyla boyayabiliyorduk. Bütün boya bölümümüz aspiratörlüdür. Tozu çeker. Ama tabii ki içi, dışı için muhakkak ki fırın şart.
Ayrıca infrared ısıtıcılar kullandık. Yani biz o sayede o boyayı zaten on beş yirmi dakika içerisinde kurutuyorduk. Yani fırına ihtiyaç duymadık. Zaten fırında doluydu. Usta da anlattı. İçinde ben baktım. Devil Beast kullandı içinde. Dışında S A T A kullandı. Ya bu iki tabanca da sektörün Rolls Royce'u, Bentley'i, yani o kadar iyi tabancalar.
on bin var mıdır?
Papel.
<laughs> Dolar falan diyormuşum. Hayır, lira.
Bilmiyorum, ne bileyim ben.
Ha, iyi.
Şuralarda bir kısalıklar var.
Bunlar da oturmamış.
Şu bölgede de açıklık var.
Bu bölgeler, bu bölgeler de oturmamış.
Hani öyle bir şey ki
Yani
sanki şurası kordonlu olması gerekiyor ya da bu kordonu iptal etmesi gerekiyor ki burası yanaşsın.
şu açıklık olmaması lazım ki çok iğrenç gözüküyor. Yani çünkü bunlar da birbirini tutmuyor. Bir yer açık, mesafeler, bir yer kapalı. Zaten aralar da açık. Burası sıfır geliyor. Orijinal, orijinal birebir oturuyordu. Sıkıntı yoktu. Bu doğrusu bu bagajla beraber bu malzeme gidecek fiberciye.
Alıştıracak.
Kendisi orada halledecek. Ve bir an önce de halletmesi lazım ki bunu da artık boyayalım. Ki araba toplansın.
Bir şey söyleyeceğim. Kanada ne oldu? Ne gibi bir talihsiz durumu?
Kanadın başına bir tatsızlık geldi. Çok da mühim. Yani neyse hallettik. Baktık işte işimize.
Yo hayır söyle yani. Biliyorum ben çünkü Kanada ne olduğunu da söylemeni istiyorum burada ne olduğunu.
Bilme, yani zan altında bırakmak istemiyorum kimseyi.
Hayır.
Biz çözümünü bulduk sonuçta.
Hayır kimseyi zan altında bırakmıyoruz ki. O kanat kimsenin işine yaramayacak yani. Ne yapacaklar? Vectra'ya mı takacaklar? Ha ben niye burada söylüyorum? O kadar uğraş veriyorsun. Yani varını yoğunu koyuyorsun. Birden e, bir şeylerin, emeklerin kayboluyor. En azından izleyenler bir yerlerde görürse hani haber versin yani böyle bir durumda.
Bizim Japonya'dan getirdiğimiz kanat orijinal kanat. Onu bana Unique Design Erdem hediye etmişti.
Hı hı.
Tamam mı? Ya madem bu kadar güzel bir A E seksen altı yapıyorsun, al bu benim sana hediyem olsun demişti. O aldık biz oturttuk zamanında. Fakat biz bunu oturtmak için dışarıda bir arkadaşımıza verdik ki gerekli işçiliği tamamlasın, bize getirsin diye. Ya dedim ya işte zan altında bırakmak istemiyorum kimseyi diye. Bu arkadaşımızın başına bir talihsizlik geldi, benim değil. Bu çocuk çalışırken bu kanat çalındı.
Ne anlatayım bilmiyorum bununla ilgili. Yani kimsenin işine yaramayacak bir kanat. Bu arabadan zaten, zaten toplamda on iki tane var. Ayıp oldu. Ayıp ettiler yani. Yapan bunu çok büyük ayıp etti. Bizim orijinal kanadımız gitti. Erdem'in bana verdiği hediye sahip çıkamadık. O yüzden de e, bu kanadın Türkiye'deki bir kalıbını bulup yeniden döktük ama aynı sonuç çıkmıyor. O yüzden de uğraşıyoruz. Sıkıntımız bu.
Yani inanılmaz bir sıkıntı gerçekten ya.
Yani neden böyle bir şey yapar? İnsanlar niye böyle şeyler yaparlar bilmiyorum. Ama hani komple bizi, ustaları, hepimizi üzdüler bu konuda. Fiber ustamızı da üzdüler. Bunların hepsi dışarıda oluyor. Yani şu anda çalıştığımız yerde olmuyor.
Evet.
O yüzden kimseyi zan altında bırakmak istemedim. Bu konuya değinmek istemedim.
Yok yok o bu or evet.
Ama oldu da birisinin gözüne çarpar. O koyu yeşil kanat bir yerden çıkarsa hani inşallah yerine, yuvasına geri döner. Yani o bir hediyeydi.
Yani evet.
Bizim hakkımızdı. Yani ayıp. Böyle şeyler çok ayıp yani.
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bu araba sektörü küçük, dünya da küçük. Bence bir yerden çıkacak o. Yani öyle düşünüyorum. Yaptıkları ayıp. Her neyse.
Neyse çözdük yani bir şekilde.
Sen
Şöyle bir tıraş olalım dedik. Video sıralamasında karışıklık olmasın. Araya giriverdik. Evet, bugün maskedeyiz. Beyaz halini görmüştünüz. Kağıt maskeyi çekiyoruz. Ayrımın nerelerden yapacağına karar veriyoruz ki pandaya dönebilelim. Şimdi şöyle bir istişare içerisindeyiz. Burası oluk kısmı. Eğer oluğun tam ortasından kesersek bence çok sıradan olur ama oluğu atlar. Yani o oluk bittikten hemen aşağısına yaparsak Dodik kendini daha iyi belli eder düşüncesi içerisindeyiz. Yani zaten orijinali öyle. Ama tabii buradaki mesafeyi bizim belirlememiz gerekiyor. Onun dışında şu an panda maskelememiz devam ediyor.
ben maskelemeyi anlamadım fazla ya. O
Maskeleme, önce maskeleri çekiyorsun. Maskelediğin yer boyanmıyor. Diğer kısmı boyanıyor.
hmm.
Anladın mı? Maskelemediğin yer boyanıyor. Orası bitti ya. Kurumasını bekliyorsun. Bu sefer o kısmını maskeliyorsun. Yani boyanmış kısmı zarar görmesin diye boyayacağın yeri boyuyorsun. Şey yapıyorsun. Boyayacağın yeri boyuyorsun.
Hmm.
Şuraya göre ayarlayacağız.
Bu kağıt gazete kağıdı gibi bir şey herhalde. Yağlı kağıt değil değil mi? Yağlı kağıt mı?
Yok, yağlı kağıt değil. Özel bir kağıt. Ee, ondan sonra bu da altına kesinlikle ne boya geçirir ne bir şey yapar. Ee, mesela bazıları var, desenli kağıtlar var, renkli çiçekli ama verniği falan gördüğü zaman alttaki boyayı çıkartabiliyor. Kalite kesinlikle önemli.
Bu kağıdı ne diye isteyeceğiz? Maskeleme kağıdı mı oluyor bu?
Ke, tabii ki maskeleme kağıdı. Ama hani çeşit, onun da çeşitleri var, ona göre de fiyatları var.
Anladın mı?
Anladım.
Maskelemenin püf noktası neydi onu sana söyleyeyim. Ben de ustayı seyredince gördüm. Ben hep badana madana yaparken böyle sağa sola maske bandı çekiyordum. Ama arabada usta ne yaptı? Bir de arkadan ters maske yaptı. Yani arkadan bandı çekti, önden de çekti, yapıştırdı. Hiçbir şekilde arkasına geçemedi.
Risk almıyor. Ben olsam ben de öyle yapardım.
Evet. Evet. Fakat dikkat ettiysen maskeli işlemlerin hepsinde arabada ne kadar delik varsa arkalarından kapattı maske kağıdıyla. Çünkü o evet oralarda kesin gider boya.
İçeri boya gitmesin diye.
O boya kesin giderdi yani.
O da güzel olurdu be, morun üstüne beyaz beyaz. <laughs>
<laughs> Böyle hayvanat bahçesine doğru gider öyle.
Ya. Anlaşıyormuşuz böyle <laughs> diye.
Ha, atladığımız bir noktada, aslında atladığımız demeyeyim zaten kafamızda vardı ama e, şurası. E, windshield frame diye geçiyor burası. Cam altı bölge. Bunu mor bırakırsak çok sırıtıyormuş. O yüzden bunu komple siyah yapma kararı aldık. E, tüm dünya genelinde de bunu siyah yapıyorlar. Özellikle gruplarda da uyardılar onu sakın atlama diye.
Onu siyah mı yapacağız?
Tabii. Hat- hatırlatmıştım ya.
Ben unuttum onu.
Dedim ya buranın siyah parçası var. Onun altını siyah koymazsak bu sırıtıyor diye.
Evet, komplesi değil bunun. Ben onu hiç unuttum.
<laughs> Sen onu hiç unuttun.
<laughs> Ben unuttum vallahi. Keşke <laughs> hatırlasaydım. Neyse, sıkıntı yok. Benim işim bu. Hallederim.
Büyük patron geldi, ilk defa göreceksiniz. Aracı inceliyor şu anda. Kerim Bey.
Şunlardan eksik olan var mıdır acaba?
Vida olarak.
Vida yeri.
Vida yeri öbür tarafta da aynı.
Aynen mi?
Aynı.
Bak bunu burada unutmasınlar ha. Wow. Harika olmuş ya. Ha?
Hatta karşı taraf altına taşmasın diye oradan kesme yaptım morunu. Şuradan net görebiliyorsunuz.
Hmm. Fa- fazla fantastik değil mi Bekir Usta ya? Ha?
Gereken de buydu. Üstüne bir ben de
Ben şimdi size burada şeyi merak ediyorum ya. Tabii yani şu civata yerlerinde dolma olmuş mudur diye.
Buyur. Dolma olur mu? Bunlara çok müdahale etmediğimiz için olacağımızı sanmıyorum.
Buradaki hatlar,
Mesela kordon atları mı?
evet.
Üstleri de olsun, altları da olsun hepsi birebirdir.
Bir diğer tarafta bir ufak bir ufak var. Şimdi, harika ya. Ha bu şeylere biraz da dikkat ettik mi? Çünkü sonra çok zorlanacaklar. Şunun içine nasıl gireceğiz?
Onun içine mum sıkalım diyorum ben.
Mantıklı.
Mum sıkalım, başka türlüsü olmaz. Çünkü mumun ağzındaki hortumu altı yedi parçaya dağıtma özelliği var. Buradan soktuğun zaman her tarafa yayılma özelliği olsun. Şimdi ne kadar oraya epoksi de atsam istediğim gibi yayılmayacak.
Bunu kesinlikle siyah yapalım abi.
Tamam, o siyahsa yaparız.
Çok iyi ya.
Şimdi birazdan zaten fırına alacağız bunu. Yapacağız.
Nasıl taşıyorsun bunu fırına?
Ee, valla arkadaşları topluyoruz. Dört önden de bir kişi de sehpayı taşıyor.
Ee, insan emeğini severmiş bak.
Yani
Abi çok iyi ya.
kordonlarımız.
Bitimi nasıl planladınız? Siyahla siyahın bitimini?
Şimdi e, siyahın bitimini e, nasıl tamamladınız derken zaten bunun normalinde pa.
Yok, planladınız yani bitim pah keskin olmayacak şekilde nasıl geliştirdiniz?
Yani hani şunu mu diyorsunuz, bu çıktığı zaman kenarda.
Evet. Aynen. Aynen.
Bunu da az önce bunun e, muhabbetini geçirdik. Bu komple her şey bittikten sonra pastayı aldığımız zaman biliyorsunuz iki bin zımparayla tozlarını, hafif matlığını alıp buradaki ağızdaki hafiften seviyeyi o düşürüp pasta yapacağız.
Tamam.
Çok ele gelmeyecek.
Süper. O çok önemli ama.
Çünkü kesinlikle önemli.
Aman aman. Evet.
Beyazla siyah aynı anda boyayıp da üstüne direkt vermeye, vernik atma şansımız yok bunda.
Son bir soru. Kaç mikron ortalama yakalarız?
beş yüz.
Hadi ya.
Çünkü beş yüz e, yakalarız. Neden? Bunda en basit e, epoksi astarımız var. En altı. Bu zaten seviyeyi zemine kadar düştük. İster istemez macun işimiz inceden oldu. Onun haricinde epoksi astarımız var. Onun üstünde en az iki buçuk kat dört artı bir astarımız var. Onun üstünde yaş astarımız, boyamız ve verniğimiz. beş yüz oranı bile iyi bir orandır bu arabaya göre. Zaten ölçümünü de yaptık, beş yüzü geçmedi.
Esas genç jenerasyonun fikirleri önemli.
Ben hem bir takipçi olarak hem de e, olayları yakından takip eden biri olarak çok heyecanlanıyorum.
Evet, tamam.
Görmek, dokunabilmek bile bir olay. Bittiğinde daha güzel olacak inşallah. Bekliyoruz yani.
Doğukan Bey normalde şurada oluk var. Oluktan bir santim gerisinde istiyordu. Ve sabah ben bunu tasarımını yaparken buradan bir bantlayıp denediğimde yaptığımız bütün işçiliği öldürüyordu.
Öldürür.
Ve en güzeli bir de buradan denedim. Oluktan şu sistem arabayı ortaya çıkartıyor. Buradan çok basit alıyordu. Ben de kendi Doğukan Bey'i dinlemedim. Kendi ustalığımı dinledim, buradan yaptım.
Şimdi tam maskelemeden sonra bir inceleyelim bu arabayı. Cumartesi biraz bu konuyu irdeleyeceğiz.
Başım üstüne.
Evet.
Evet arkadaşlar, bismillah.
Haydi bakalım.
Oğlum ben o kadar uzun boylu muyum lan?
Haydi bakalım.
Arkadaşlar ön direksiyon sizde. Arabayı çizmeden.
Kaldır arkadaşlar, yürü.
Geç abi içeri geç.
İçeri geç abi sen. Sen normal tut. Normal tut. Sen de zorlama, normal tut.
Tamam, çok gitmesin, gerek yok. Remzi bir bak.
Az bize doğru gelsin. Az bize. Güzel güzel. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Tamam arkadaşlar. Eyvallah.
Panda. Ve başlıyor.
Ya yapma şunu ama yapma ya. Yani morda da yaptım geçen videoda. Bir görelim şu nasıl oldu. Ben bile görmedim bunu ya. Bunu nasıl yarıda kesebilirsin ya?
Tamam işte bir sonraki videoda gör diye. İnsanlar sıkılmasın. Çok çok uzatıyoruz videoları. Eskiden sekiz dakika yapıyorduk. otuz altı kırk dakikalara çıktık.
Ya ne uzatıyoruz, muhabbet ediyoruz işte, dinliyor insanlar. Göreydik şunu ya. Neyse öteki videoda o zaman.
Yakın zamanda seninle ilgili yine anket yapabilirim ha. Hatta bu videoyu yapayım.
Ne anket Allah aşkına? Her anketinde kal- kalsın diye oy alıyorsun ya Allah aşkına ya.
Instagram'da kazanıyorsun da bakalım YouTube anketlerinde nasıl gidecek. Dış ses kalsın mı kalmasın ne yapayım? Dış ses kalsın kalmasın mı yapayım?
Hayret bir şey ya. Hayır, ekmeğimle oynanıyor ya <laughs> iki dakikada ya. Ha yap, YouTube'da yap hadi bakalım.
Yapıyorum lan.
Yap.
Tamam ulan.
Dış ses kalsın mı kalmasın mı?
Dış ses kalsın mı kalmasın mı? Çünkü çok fazla yorum var.
Hı.
Diyor ki bak bir sürü insan diyor ki sırf dış sesin konuşmalarını atlıyorum diyor. Tamam mı?
Ben de tam tersi yorumlar okuyorum niyeyse. Herkes algıda seçicilik istediğini okuyor.
Tam üç beş tane şu kızın gülmesi bilmem de dış sesin gülmesi falan diyor da.
üç beş tane mi? Ya vallahi insanlar kendine göre.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu YouTube anketin sonuçları bak görmek nasıl.
Hadi bakalım görürüz.
Hadi bakalım.
Hadi iddiaya var mısın?
<laughs> Hadi bakalım dış ses kalsın mı kalmasın mı?
<laughs> Hadi be.
Ya geçenlerde bir iddia kaybettim zaten de neyse.
İkinci olacak işte bu.
Göreceğiz.
Evet.
Oldu o zaman. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu arada şapkalarımda, tişörtlerimde sezon gelmeden acayip kampanya var. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.